Merhaba arkadaşlar, bugün eee PointBlank serisine devam ediyoruz. Karşıda Hakan var. Al işte noob. Oo, benim arkadaş girdi odaya. O benim arkadaşım Sky. Şak. Hakan şimdi skor kasacak. Benim arkadaşım oynamayı bilmiyor pek fazla. Ama arkadaşın silahı off. M P yedi S var. kırk beş mermi. Asker kamuflajlı. Al işte ya. Sizin Akyol eziği var ya, tam ezik. Heh. Ya olur öyle ara sıra. Of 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 of. Beynime mermi yedim. Ay, bana girenlere bak, sana girenlere bak. Hakan sana bak, büyük rütbeliler girmiş, bana küçük. Sana büyük, bana küçük. Anladın mı? Çok ince espri yaptım. Of of, ince ince. Arkadan canını ben indirdim yalnız. Arkadaşın silahını aldım oğlum, silah çok iyi. Biz M P yediye en iyi silah diyorduk ya, bir de bunun kırk beş mermisi diyecektim, arkadan indirdiler. Haberi olsun yavrucağım. Ya patates etme şovu çok seviyorum ya. Öf, patates patates nereye kadar. Şimdi önüme ilk çıkan patates. Of of of, kostümlü adamı bile patates ettim sayılır. Oha, bıçak yedim, patates oldum. Hakan, o güzel skorlu skor senin mi? Kapadım oğlum. Hızlı kapadım. Skorunu, skorunu görmek isteyenler durdurmak zorunda, geri sarmak zorunda. Al işte. Al işte.
Şimdi bakın, bombayla adam öldürmezsem ben bu oyunu bırakırım. Aha, mermiyi değiştirememiş. Sinir olmuştum o kıza var ya. Ya şimdi bu map'te alınması gereken silah bellidir evlat. Chris. Dual'i açacaksın, tamam mı? Açtın mı dual'i? Açacaksın dedim sana. Ben ne diyorsam o. Bam bam. Al. Abi Chris bana şey yapmadı, yaramadı. Şu an Hakan'ın abisi videoyu trollediğini sanıyor ama sesinin gelmediğini bilmiyor. Heh. Tamam. Hayır bilmiyorum, link at bana. Bilmiyorum. Ya al işte ya. Abi sis atıyor adamlar ya. Üf. Şu an çok pis pusu kurdum. Oha. Ha, neyse. Mouse'uma bak. Adam val değilse bak. Adam val. Harbi val, bıçakla geldi sıktı beynime. Evet. Sana mı soracağım? Val aynen. Olur öyle oğlum. Adam yılların oyuncusu biliyor musun? Bir haftadır Point Blank oynuyor. Ya keşke bu map'i açmasaydık. Şak.
Sen kimi bıçaklarsın ha? Böyle arkadan indiririm işte adamı. Al işte ya. Odanın en çok killine sahip olan birisi olarak e, buradan söylemek istiyorum. Herkese patates ettim. Ya gitmeyecek tabi. Abinin koruması bir saat sürer. Bu ne ya? Scarlet baştan mı verdiler? Aa, öf salak şey. Seni görmüştüm orada. Ha, Val değilmiş sizin adam ya. Hakkını yedim. Hakan düşünsene şimdi sesin geliyormuş. Hayır işte hayır. Ve bir arkacılık kanıtı daha. Oha beş kilo aldım ha bu tur ölmeden. Ve skorum on sekiz on iki. Coşar Kene. Arkacıya bak. Hakan da skorunu düzeltti sayılır. bir altıdan düzeltmek zor, iyi yapmış yine. Ama tabii benim kadar iyi yapamaz. Ya önümden çık ya. Ay Scarlet baştan vermişler herhalde. Etkinlik vardı en son. Ama tabii bende Scarlet var. Geçen etkinlikten kalma. Evet, bu videonun da sonuna geliyoruz Hakan. Oo, bize gelen adama bak.
Of ya, çok kötü öldüm. Evet, e, karşı takımı tabi her zaman gibi patates ediyoruz. Tabi kimin sayesinde bu? Benim sayemde. Bu değişilmez bir gerçek. Abdest aldım tabi. Çok e, mübarek bir insanımdır. Neyse arkadaşlar, iyi günler. Biz yendik.